Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Duru görü hislerim ve öngörülerimle, en önemlisi yıldıznameden destek alarak sizlere yorumlar yapacağım. Zamansız zamana karşı niyet aldım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa beğenen, yorum yapan elleriniz dert görmesin inşallah. Bütün hayrına olsun, kolektifin hayrına olsun. Ee, ve şunu da belirtmek istiyorum. Kişi özel bakımlarımız devam ediyor. Arada böyle e, kalan izleyenlerimiz de varsa noktayla mesajlarını yenilesinler arkadaşlar. Çünkü çok e, mesaj geliyor. Arada kaynayabilir ya da bazen böyle e, geç vakit okuyorum, cevap veremiyorum. E, öyle de arada kaybolmuş olabilir. E, lütfen ama lütfen e, kendinizi hatırlatın. E, bunu da ayrıca belirtmek isterim. Kimsenin hakkı üzerimizde kalmasın. Bütün hayrına olsun diyerekten şöyle bir bugün e, cuma akşamı e, biraz böyle kendimi iyi hissetmiyorum arkadaşlar. E, cumartesi, pazarı baz alarak yorumlayalım. Böyle iki günün enerjisi olsun. Başka da video gelmeyecek. E, bunu da belirtelim. Sadece bu kanalda olacak bugünkü videomuz. E, yani bunlara niyet alıp niyetinizi niyetimle birleştirerek, harmanlayarak öngörülerimi ve hislerimi yorumlayacağım. Hadi bakalım. Şöyle bir cumartesi pazar sizleri neler bekliyor iki gün içerisinde, bunları baz alarak yorumlayalım. Öncelikle bir kaygı, endişenin arkasında bıraktığınız bir konu var. Hep böyle merak ettikleriniz var. Özellikle e, sığınak olarak gördüğünüz, e, liman olarak gördüğünüz bir kişi var. Bu kişi sizi e, yarı yolda bırakmış olarak gözüküyor. Neden bırakıyor, niçin bırakıyor, nedenlerin arkasına sığınıyor. Hala siz de anlamış değilsiniz. Belki biten bir ilişki olabilir, biten bir evlilik olabilir. Ee, belki çocuklarınız da e, bu durumun içerisinde yer almakta. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki e, etkilerin altında kalmış. Bu bir nazar olabilir, büyü enerjisi olabilir, üçüncü kişi olabilir, ailedeki bireyler olabilir, arkadaşlar olabilir. Kolektif olduğu için e, söyleyeceklerim bunlar. E, etkiler altında kalıp e, bir şekilde yoluna devam edemiyor. Ama e, yani kesilmiş, bağlar kesilmiş, tüm bağlar kesilmiş. Çocuğun hatırına bile, eski günlerin hatırına bile e, bunların hiçbirini affetmemiş, kesmiş, geçmiş yani. Haklı da olabilir, haksız da olabilir ama e, Genel olarak böyle kolektifin enerjisine baktığımda soğuk bir enerji var, egolu bir enerji var, böyle iğrenti duran bir davranışı, tavrı var. E, beğenmeyen, küçük dağları e, yaptığı edasıyla takılan, hep onun öngörüleri, doğruları olan e, ve siz e, onun dünyasında hep böyle işe yaramayan, en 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 büyük hataları yapan, enleri üzerinizde fazlasıyla biriktiren bir karakter olarak e, görüyor sizi. Hep e, bu durumlarda kendinizi ifade etme, izah etme e, konularıyla baş başa kalmışsınız. Ama yolunuza bir kişi çıkacak e, ve bu kişiyle beraber alacağınız karar e, sizin hayrınıza ve yararına olacak olarak e, gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bu arada şarj e, uyarı veriyor. E, şarjı bile doldurmayı unutmuşuz arkadaşlar. Umarım videomuz yarıda kalmaz. Nerede kalmıştık? Ee, ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki kaygılarınız, endişeleriniz, e, aslında istekleriniz, arzularınız bu kişiyle bağlantılı olarak gözüküyor. Her ne kadar e, bu durumda nasıl diyeyim, e, dönsün istiyorsunuz, gelsin istiyorsunuz. Yaptığı o kadar e, rezilliğe, eziyete, e, ağlamalarınız, gözyaşlarınız hep bu kişinin yaşattıklarıyla bağlantılı olarak görünüyor. Ama e, siz bir şekilde böyle tolere ederek böyle bu tarafınızda söz geçiremiyorsunuz. Bu illaki e, boşanmışlık ya da e, bunun dahilinde eski eşle bağlantılı da olmayabilir. Sevgili olabilir, ex partner olabilir. Ama e, ne olursa olsun, hangi durumda olursanız olun, belki böyle bir e, arayış içerisindesiniz. Gelsin, arasın, sorsun. Haksızsa bile e, haklılığını ispat etsin. Eğer haklıysa da ben özrümü dileyim, yine e, dileyim, e, yine eskisi günler gibi olsun. Bir arada olalım, beraber olalım. E, bana karşı davranışları, tutumları hiçbir şekilde e, değişmesin. Hep yanımda olsun, benimle olsun. Benimle olsun, ben onunla her şeye razıyım. Ben e, yoksulluğa, e, acıya, onun tarafından e, dışlanmaya, irdelenmeye, küçümsemeye bile razıyım. Yeter ki yanımda olsun diyorsunuz. Bir kişi var ve bu kişiyle bağlantılı olarak da şunu belirtmek istiyorum ki e, sürekli böyle bir araya geliyor olabilirsiniz. Aynı ortamlarda denk düşüyor olabilirsiniz. Göz göze olabilir, platonik olabilir. Bir kişi var, sizden bir tık uzun olarak gözüküyor. Eğer erkekse izleyenin bir tık Kendinden e, aşağı olarak, e, boy olarak e, gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kişi çok iyi birisi. Yani hem eril izleyenlerim hem dişil izleyenlerim. Belki hayatınızda bu kişiyle böyle bir renklendirme yapabilirsiniz. E, hanenizdeki huzursuzluğu, e, o yükselişleri bu kişinin yanında dinginleyerek huzura erdirebilirsiniz. Ama bu kişinin büyük bir prangası var ayağında. E, belki evli olabilir, belki nişanlı olabilir, belki sözlü olabilir. E, ya da o da e, yaralı olabilir. Yakın zamanda boşanmıştır, sıkıntıları olmuştur. Bir daha ya tövbe demiştir. Ama bu kişi çok e, enerji olarak, e, varlığı olarak size çok iyi geleceğini belirtmek isterim. E, isminde E olabilir, H olabilir, T var, M var, N var, U olabilir. E, sevgili izleyenlerim. A olabilir, N var yine. H olabilir. E, K harfi gözüküyor. İsmine, soy ismine bu harflere bakın. Aslında isim bazen böyle e, çağrıştırıcı bir kesimde duruyor. E, ben yine harf olarak e, çağ, yan yana böyle e, çağırmanız adına, o isimleri e, birebir bulmanız adına harfleri veriyorum. Mesela anla biten bir isim, etle biten bir isim, atla biten bir isim e, olarak gözüküyor. Anla biten daha bir fazla gibi duruyor arkadaşlar. E, şu an için karışık karmaşa içerisindesiniz. Bazı e, hazırlıkların içerisindesiniz. Bazı planlarınız var. Ufaktan böyle bir valiz e, hanenin içinde hazırlığı başlamış. Şöyle bir haftalığına gidip geleceğiniz bir yolunuz olabilir. E, ama yakın zamanda da kısa olarak gördüğünüz bu gitgelleri evde de geçirmek isteyebilirsiniz. Böyle bir duygu karmaşası içindesiniz. Yani gideyim mi, geleyim mi, kalayım mı, değer mi gitmeme, gelmeme, işte hava şartları da malum. E, git, gitmek için e, bu durum bana daha mı hayırlı, e, kalsam mı acaba deyip böyle bir git gel var. E, hanenize valizle gelen bir misafir de e, olabilir. Kolektif olduğu için gelen de var arkadaşlar, giden de var. Valiz hazırlığı olan için e, içinde olan e, kişiler de hakim. Buraya kadar eğer beğendiyseniz aldım, kabul ettim. E, yedi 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 ile mühürleyebilirsiniz. Şimdi eğitimle alakalı bir telaşe var arkadaşlar. Bir sınav hazırlığı olabilir ya da birinin sınava hazırlığı olabilir. Tekrar tekrar hazırlanıyor olabilir. Ama böyle ümitlerinin karşılanmadığı bir süreçten geçmiş. Umutları kırılmış, kalbi kırılmış, bazı şeylerde hevesi kırılmış. Aslında tabularını yıkması gerekirken biraz daha kendini gizlemiş bir karakter gözüküyor. Hep böyle söylemlerini harekete geçirmeye geldiğinde kısıtlanıyorsunuz arkadaşlar. Bir kısıtlanma enerjisi üzerinizde hakim. Yani ben işte diyelim ki şu kursa gitmek istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum, o kursun bana getireceklerini kabul etmek istiyorum. Ama böyle bir söylemlerde kalan işleriniz hep olmuş. Ee, yakın zamanda bunlardan böyle söylemlerde kalmış bir e, işleminizi e, dile getireceksiniz. Yani icraata dökeceksiniz. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. Kendi işini kuranlar, kendi işindeki durumu merak edenler, ilerleyebilir miyim, devam eder mi, daimiliği olur mu e, gibi e, aklınızdan geçirdiğiniz sorularınız olabilir. Bunlarla ilgili şunu belirtmek istiyorum. Özellikle E, ara katlarda tuttuğunuz iki olabilir, üç tutmayın arkadaşlar. Kendi işinizi kurduğunuz zaman özellikle bu falı kim dinliyorsa dükkan numaralarınızda, kapı numaralarında özellikle on üç olabilir, üç olabilir. Bu rakamı tercih etmeyin. Enerjiyi bayağı bir dibe çeken, kötü gözü, nazarı, nazar enerjisini çeken bir aurası var. Genelde böyle bir tercih edebilirsiniz. Birin her şekilde anlamı çok güzel arkadaşlar. Birinci, hep liderlik, ön planda olma, en ön olma, en ön sıra e, anlamlarından yola çıkarak e, bir e, yerleri tercih etmeniz sizin yararınıza olacak. Yani birinci kat e, sizin hayrınıza olacak olarak gözüküyor siz yıldızname severler. Bir küslük, dargınlık var e, ve bu küskünlük, dargınlık içerisinde üç kişi var. E, ara ara böyle sesler yükseliyor olabilir, mesafeler giriyor olabilir. Ama tam anlamıyla kopmuş, bitmiş gibi gözükmüyor. Sanki e, taraflardan biri bir eğilimde bulunabilir, e, bir girişimde bulunabilir. E, buna yakın zamanda hazırlıklı olun derim. E, hep böyle bir şeyler almak, bir şeyleri değiştirmek için çaba gösteriyorsunuz. Aslında olanla böyle e, şu an beni kim dinliyorsa hepiniz için geçerli. E, olanla yetinmeyi bilmiyorsunuz. Hep böyle ben yetiniyorum işte fi tarihindeki e, elbisemle idare ediyorum, fi tarihindeki ev eşyasıyla idare ediyorum deseniz de bunları isterken bile talep etmeniz sizin e, bu duruma e, birer örnek olduğunuzu e, işaret edebilirim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki işte arızalı, bozuk, yenilemek istiyorum, almak istiyorum, benim oyum yok, buyum yok derseniz sürekli o enerjiyi çekmiş olursunuz. E, o yüzden e, biraz böyle elinizdekilere kanaat getirmeniz gerekiyor. Çünkü böyle birli e, veya üçlü vakitler arasında ya bir ay, bir hafta, bir gün e, olabilir. Üç gün, üç hafta, üçüncü aya kadar olabilir. Bir sağlık problemi yaşayacak biri var. Bunda böyle ufak bir harcama olabilir. E, harcamalarınızı Bu şekilde ayarlarsanız sizin yararınıza olacak. Beklenmedik bir rahatsızlık olabilir. Beklenmedik bir arızalanma olabilir. E, bu yüzden böyle istediğiniz şeyleri biraz ötelemeye, e, ötelemeniz gerekecek. E, yakın olarak gördüğünüz bir arkadaşınız olabilir. E, bundan böyle yediğiniz bir ihanet olacak. E, bunun yanındaki konuşmalarınıza dikkat edin. Özellikle arkadaşlarınızın evliliği konusunda olabilir, eşleri konusunda olabilir, evlatları konusunda olabilir. E, bu sizi biraz üzecek olarak gözüküyor. Hep böyle bir kaygı, telaş, e, gelsin, e, özlesin, yanımda olsun e, gibi enerjilerinizi çalıştırıyorsunuz. Hep böyle bir e, hayatınızdaki işleyişte hayatınıza e, bazı konularda bir suçlu arıyorsunuz. Aslında tüm olaylarda yaşanan ve yaşadıklarınız, yaşattıklarınız tüm olaylarda başrolde olan sizsiniz. Gönlünüz çok güzel, yüreğiniz çok güzel ama böyle bir zarar gördüğünüz an e, otomatikman üç yüz altmış derece değişebilen e, bir karakteriniz var. E, bu yüzden biraz daha e, olayları akışına bırakmanız gerekiyor. Yüreğinizin güzelliği e, ayrı, böyle bir tartışılır derecede güzellik var. Ama bir tarafta da böyle nefretiniz de, eğer bir kişiyi bitiriyorsanız tamamen bitiriyorsunuz, siliyorsunuz. Ama bir kişiye de değer verince fazlasını veriyorsunuz. Böyle bir ayarınız yok. Buna da böyle bir dengeleme getirmeniz gerekiyor. Ağustos ayında yaşadığınız, özellikle yirmisinden sonra yaşadığınız harcamalar olabilir, yaşadığınız sıkıntılar olabilir. Bunların etkisinden hala kurtulamamış olarak gözüküyorsunuz. <clears throat> Bunlar hep böyle sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Bugünkü enerji böyle e, yani istemem yan cebime koy. Bazı konularda da böyle sessizde yatışınızı kendinize karlı olarak hesaplasanız da farklı yerlerden e, negatife dönüyor. Yani e, demem şu ki size kötü gelece- gelecek olarak düşündüğünüz sizin iyiniz olacak. İyi olarak düşündüğünüz şey sizin kötünüz olacak. E, bu yüzden böyle bu sıralamaları dikkate alırsanız hayrınıza olacak. Cumartesi pazar hareketli geçecek. Hep böyle kalabalık arasındasınız. E, ama burada diyeceğim tek şey, lütfen ama lütfen harcamalarınıza dikkat etmeniz sizin yararınıza olacak. Beni buraya kadar izliyorsanız, beni buraya kadar dinliyorsanız, bana buraya kadar tahammül ediyorsanız hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi yolluyorum. Sevgilerim, saygılarım sizinle olsun. Güzel bir hafta sonu olsun. Ee, ama e, demen de dediğim gibi harcamalarınıza müthiş bir derecede hakim olmanız lazım, sahip çıkmanız lazım. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.